Bugüne kadar Schengen vizesinden hiç red yemedim. Aksine aldığım bütün vizelerde uzun süreliydi. Peki nasıl başardım? Bildiğim her şeyi tek tek anlatıyorum. Çayını kahveni al gel koş. Öncelikle kanalda uzunca bir süredir Hindistan vlogları yer alıyor. Artık kanalı bildiğim böyle baharat kokusuyla <laughs> doldurdum diyebilirim. Ama aslına bakarsanız benim asıl olayım Avrupa. Yani en çok gittiğim yerler Avrupa ülkeleri. Hem yakın hem de ayıptır söylemesi cebimde vizem hazır olduğu için sürekli ucuz uçak bileti bulduğum anda alıp gidiyorum bir yerlere Avrupa'da, özellikle yaz aylarında. Yani kışın gezmeyi çok sevmiyorum ben ama bahar ve yaz aylarında bilet bulduğum anda gidiyorum bir şeylere. iki günlüğüne, üç günlüğüne, dört günlüğüne neyse artık. Mesela dün Pegasus'tan, sevgili Pegasus'cumuzdan yine bir mail geldi. İlk seyahat yıl dönümümüzmüş Pegasus'la. İşte bu tarihler herhalde ilk bu tarihlerde seyahat etmişim ben. yüzde kırk indirim bileti geldi mesela. Bu arada bu reklam değildir. Yani ben işte videolarımı bin kişi, iki bin kişi izleyen biri olarak <laughs> Pegasus bana <laughs> keşke reklam verse ama vermiyor. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Mesela işte bu bir örnekti. Yani onun gibi mailler geldiği anda, ucuz uçak bileti bulduğum anda gidiyorum. Çünkü vizem hazır cebimde bekliyor. Yıllardır da ben işte iki bin on dört iki bin on beşten beri düzenli olarak bir Covid dönemi hariç seyahat ediyorum. Schengen vizem sürekli var. Hazırdır. Yani hiç vizemin olmadığı bir dönem Covid dönemi hariç hatırlamıyorum. Şimdi kısaca ben kendi seyahat geçmişimden bahsedeyim. Neden bahsettiğimi de aslında anlayacaksınız. Yani oradan geleceğim bir yer var. Dolayısıyla ilk iki bin on dört yılından başlayarak kendi vize geçmişimi şöyle tek tek anlatayım. Öncelikle iki bin on dört ya da on beşte ilk vizemi Almanya'dan almıştım. İlk Schengen vizemi. üç aylık vize vermişlerdi. Ve bu benim aldığım en düşük süreli vizeydi arkadaşlar. Almanya'dan aldığım Schengen vizesi. Hemen bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. İlk vizenizde yani uzun bir vize alma beklentiniz olmasın. Çok şanslıysanız verilebilir tabii. Mesela bizim şirkette Anıl vardı I T'den. <laughs> Çok iyi hatırlıyorum ya, nasıl oldu diye böyle herkes şok olmuştu. Bomboş pasaport, daha önce hayatında hiçbir yere gitmemiş. Boş pasaportla Letonya'dan, evet Letonya'ya başvurdu Schengen vizesine. üç yıl vize vermişlerdi boş pasaporta. Ama bu ekstrem bir örnek yani. Dolayısıyla, e, hiçbir zaman öyle ilk vizenizde çok yüksek bir beklentiniz olmasın. Belki bir hafta verirler, belki on gün verirler, belki üç ay verirler. Bana üç ay vermişlerdi. Sonrasında ertesi yıl Fransa'dan başvurdum. Fransa'ya gidecektim. Bir kadem artırdılar. altı aylık vize verdiler. E, okey, razıyız. altı ay fena değil işte. Mayıs'ta gitmiştim. Temmuz, Ağustos'ta falan da gitmiştim galiba bir yerlere. Öyle o vizeyi doldurmuştum. Ertesi yıl dedim ben Fransa'dan başvurdum madem vize verdiler. Tekrar oradan başvurayım. Fransa'ya giriş yaparım, oradan başka bir yerlere giderim dedim. Tekrar Fransa'dan başvurdum. Bu sefer bir yıllık vize verdiler. O güzel dedim. Ben böyle Fransa'dan devam edeyim. Ertesi yıl başvurduğumda yine bir yıl verdiler sanırım. Pardon. Evet, yine bir yıl verdiler. Sonra o esnada ben pasaportumu kaybettim Napoli'de. Böyle büyük bir denyoluk yapmıştım.
E, vizem devam ederken tekrar başvurdum yine Fransa'dan. İşte anlattım derdim, böyle böyle pasaportumu kaybettim ama tekrar seyahat edeceğim vesaire diye iki yıllık verdiler. Sonra ondan sonra bir Covid dönemi girdi araya. E, işte iki bin yirmiden iki bin yirmi üçe kadar ben hiçbir yere seyahat etmedim. iki bin yirmi üçte başvurduğumda dedim ki Fransa beni seviyor. Tekrar Fransa'dan başvurayım. Muhtemelen sıfırlandığı için her şey, araya da zaman girdiği için tekrar bir yıllık vize aldım Fransa'dan. Geçen sene tekrar yine Fransa'dan <laughs> başvurdum. Bu sefer iki yıllık verdiler. Şu an vizem cebimde böyle bekliyor. Seneye başvurduğumda da tam beş yıllık vize alacağım. Şimdi buradan aslında size iki şeyi söylemek istiyorum. Birincisi, istikrarlı olarak ben hep aynı ülkeden vize, Schengen vizesi başvurusunu yapıyorum. Neden? Çünkü geçmişiniz onlarda saklı tutuluyor. Bu adam daha önce işte gitmiş ülkemize, giriş çıkış yapmış. Ee, ilk girişini benim ülkemden yapmış. Bir sorunu yok. Yıllardır da seyahat ediyor. E ben buna uzun süreli veririm der. İkincisi, Cascade kuralı denen bir şey var arkadaşlar. Eğer daha önce bir yıllık vize aldıysanız ikinci başvurunuzda ve o bir yıllık süre içerisinde o vizeyi doğru şekilde kullandıysanız, yani gidip de Almanya'dan alan vizeyle Yunanistan'a girmediyseniz ya da işte ne bileyim başka saçma sapan şeyler yapmadıysanız, deport <laughs> edilmediyseniz ikinci başvurunuzda tekrar size iki yıllık vize verirler. Yine o iki yıllık süre içerisinde de olması gereken kurallara uyduysanız tekrar başvurduğunuzda bu sefer beş yıllık vize vermek zorundalar. Bu Cascade kuralı, yani bunu Schengen Birliği'ne üye bütün ülkeler imzalamış durumda. Fakat hepsi uyguluyor mu emin değilim. Yani atıyorum geçen sene ben işte bir yıllık vizeyi Fransa'dan aldım. Bu sene Danimarka'dan başvurursam bana iki yıllık vize verir mi? O konudan şüpheliyim arkadaşlar. Dolayısıyla sürekli aynı ülkeden başvuru yapmak bence daha avantajlı. E ben yani her sene Fransa'ya mı gideceğim diyeceksiniz. Gideceksiniz. <laughs> Ya da işte ne bileyim belirlediğiniz ülke Almanya'ysa ben her sene Almanya'ya mı gideceğim diyeceksiniz. Gideceksiniz. Yani sonuçta çok ciddi bir maliyet. Vizenin düşük e, sürelerle verilmesi daha kötü. Yani tekrar baştan O E Z T'ye gireceksiniz. Evrak hazırla, vize ücretini ver, randevu peşinde koştur vesaire. Bir kere alın, adam gibi uzun süreli alın. Girin o ülkeye rahat rahat. Daha sonra istediğiniz yere giriş çıkış yaparsınız. Kaldı ki Avrupa'da zaten şehirler, ülkeler arasında gidip gelmek çok kolay. Yani Flixbus'la ya da ne bileyim trenlerle vesaire. Örnek veriyorum, vizeyi Almanya'dan aldınız ama Hollanda'ya, Amsterdam'a gitmek istiyorsunuz. Git abi Köln'e git. Köln'den atla trene ya da atla otobüse, iki saatte Amsterdam'a varırsın zaten. Bunu da ayrı bir seyahat taktiği olarak ben size söylemiş olayım. Dolayısıyla ne dedik? Bir, istikrarlı olarak aynı ülkeden başvuru yapmak. İki, şunu biliyoruz, eğer vize kurallarına giriş çıkışa uyarsak önce bir yıl, ardından iki yıl, sonrasında beş yıllık vizeyi bize verir bu adamlar. Vermek zorundalar. Vermezlerse de bir itiraz dilekçesi yazarsınız, durumu anlatırsınız. İkincisi buydu. Üçüncüsü, şimdi bunlar benim kendi düşüncelerim. Yani ben e, aldığım notlar var. Şahsen büyük ülkelerden vize başvuru yapmanın daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bu büyük ülkeler, bu büyük ülkelerde nedir konuşamadım bir türlü.
Biri Fransa, diğeri Almanya. Bunlar Schengen'in en baba ülkeleri, zaten kurucu ülkeleri. Onun dışında yine işte Hollanda, Danimarka gibi ülkeler de olabilir. Ha bu arada şeyi de söyleyeyim. En fazla vize onayı ve vize reddi veren ülkeler listesi var. Onu şuraya bir yere koyarım. Oradan da bakarsınız. Tabii onu da göz önüne almak gerekiyor. Ama açıkçası böyle Yunanistan gibi ülkelerin ben hiçbir zaman çok uzun süreli vize verdiğine şahit olmadım. Ben kendi çalıştığım şirkette personel departmanında çalışıyorum ve hani zaman zaman benden vize yası isteyen arkadaşlar oluyor. Konuşuyoruz. Konuştuğumuzda Yunanistan'dan başvuran çok kişi var. Çünkü çok popüler. Yani dibimizde hemen. Özellikle yazın Yunan adalarına gitmek için vize başvurusu yapan bir sürü arkadaşım oluyor. Hiç ben Yunanistan'ın böyle bir yıl, iki yıl, üç yıl vize verdiğini falan görmedim. Hep kısa süreli veriyor. Dolayısıyla eğer uzun süreli vize almak istiyorsanız benim tavsiyem böyle Schengen'in büyük ülkelerine başvurun. Almanya'dan vize aldıysanız Almanya size uzun süreli vize verir. İlk vizenizi tabii ki hiçbir zaman başta dedim. Büyük beklentiniz olmasın ama ikinci, üçüncü de bu ülkelerden yaparsanız muhakkak size uzun süreli vize verirler. Onun dışında hiç başvuru yapmamanız gereken bir ülkeyi söyleyeceğim size. İtalya. Yani dünyanın bence en güzel ülkelerinden biri İtalya. Çok seviyorum. Kanalda İtalya ile ilgili belki onlarca vlogum var. Fakat vize konusunda bunlar çok büyük, çok dev şerefsizlik <laughs> yapıyorlar. Onu söylemem gerekiyor. Vizeyi veriyor ama son gün veriyor. Düşünsene sen bir plan yaptın, atıyorum işte üç Temmuz'da Roma'ya uçak bileti aldın, konaklamanı ayarladın, gideceksin. Vize başvurunu yaptın üç ay öncesinden. Senin vizeni sana iki Temmuz'da gönderiyor. Korkunç bir şey arkadaşlar. Onun stresi var bir. İkincisi çıkacak mı çıkmayacak mı? Çıkmazsa elinde patlayabilir. Çünkü birçok şeyi iptal etme seçeneği atıyorum iki gün öncesine kadar, üç gün öncesine kadar. Yani son gün iptal seçeneği gibi bir şey yok otellerde. O paranın elinde patlama riski var. Gerçekten yani hiçbir şey olmasa bile onun stresi yetiyor. Dolayısıyla bence İtalya'dan başvuru yapmayın. Yani başka bir ülkeden yapın. O ülkeye giriş çıkış yapın. Ya da o ülkeye girip oradan İtalya'ya geçin derim. Onu da söylemiş olayım. İtalya'nın öyle bir şeyi var. Şimdi notlarıma gelelim bakalım. En önemli şeylerden biri net bir seyahat planınızın olması. Şimdi bazen seyahat planınız karışık olabilir. Örnek veriyorum. İşte İtalya'ya gideceksinizdir. Milano'ya gideceksinizdir ama oradan da ne bileyim İsviçre'ye geçmek istiyorsunuzdur. Sallıyorum işte trenle ben bilmem nereye gideceğim. E burada vizeyi değerlendiren kişi açısından bir şey olabilir. Ha benim ülkemden gelecek ama oradan İsviçre'ye gidecek oradan. Ya da ne bileyim işte Almanya için söyleyelim. Ne bileyim önce bir Köln'e gideceğim ama oradan Amsterdam'a gideceğim. Yani planınız öyle olabilir. Fakat vize başvurusu yaparken benim tavsiyem ayrı bir plan yapın. Yani sadece o ülkeden girişiniz ve çıkışınızın o ülkeden olacakmış gibi bir plan yaparsanız daha net, daha anlaşılır olur ve çok da fazla detaya boğulmayın. Çünkü bu adamların çok fazla vakti yok, çok fazla incelemezler. Bir tane pürüze rastlarlarsa hmm, bu işin içinde bir iş var, ben bunu en iyisi reddedeyim der geçer, uğraşmaz. Ama örnek veriyorum işte üç Temmuz'da beş Temmuz arasında işte ne bileyim Roma'dan girip Floransa'dan çıkış yapacağım şeklinde bir şey yaparsanız, basit bir plan yaparsanız, ha, Roma Floransa diyorum da İtalya'dan başvuru yapmayın.
<laughs> Onu söyleyeyim. Örnek veriyorum. İşte iki Temmuz'da beş Temmuz arasında işte Paris'i ziyaret etmek istiyorum. Girişimde çıkışımda Paris'ten olacak deyip bir tane konaklama için bir booking yapın. Bir de uçak rezervasyonu yapın. Bunları koyun ve diğer evrakları da sunun. Başvurunuzu yapın. Seyahat planınız bundan daha karmaşık olsa dahi benim tavsiyem bu şekilde yapmanız. O vizeyi aldıktan sonra o seyahat planını değiştirebilirsiniz ama seyahat planınız karışıksa ve birazcık daha detaylıysa da benim tavsiyem bu şekilde yapmayıp olabildiğince basitleştirin. Karşı tarafın anlayabileceği şekilde bu, bu, bu. Ben kardeşim şu tarihte senin ülkene geleceğim, şu şehri seyahat edeceğim, şuralara gideceğim. Bu tarihte de buradan döneceğim deyin. Vizeyi alın. Ondan sonra kendi istediğiniz seyahat planı neyse ona göre yaparsınız. Yani tabii ki o tarihler aralığına, yani istediğiniz seyahat tarihleri neyse üç gün mü beş gün mü, o beş günlük içinde yaptığınız plana göre uyun. Yani giriş ve çıkış tarihleriniz belli olsun, aynı olsun. Fakat seyahat planınızı böyle daha bir basitleştirirseniz bence daha faydalı olur. Karşı tarafın kafasını karıştırmamış olursunuz. Onun dışında yine söyleyeceğim önemli şeylerden birisi evraklarda tutarlılık. Şimdi yine kötü bir örnek vererek başlamış olayım. Benim sevgili bir arkadaşım <laughs> Denyo vize başvurusu yapmadan önce hesabında parası yoktu. Bir anda çok yüklü miktar para yatırdı. Dedim sen ne yaptın? Yani bu kesin reddedilir ve <laughs> vize başvurusu, vize sonucu geldiğinde de tabii ki reddedilmişti. Yani düşünsenize siz bir o vizeyi değerlendiren kişisiniz. Önünüze evraklar geliyor, işte banka hesap dökümünü de istiyorsunuz. Bir anda hesabına on bin dolar para girişi var çat diye. E siz şüphelenmez misiniz bu işten? Yani ben şüphelenirim. Ha, <laughs> bu işte bir iş yeni, bir bit yeniği var deyip basarım reddi. Onda da öyle olmuştu. Dolayısıyla önemli olan hesabımızda çok yüksek paralar olması değil. Benim hiçbir zaman hesabımda çok büyük dev paralar yoktu yani. Normal maaşlı çalışan bir insanım ben de ama düzenli bir hesap akışım var. İşte bana şirketimden yatan maaş neyse o gözüküyor. İşte aidat şeylerim gözüküyor. Ne bileyim kiramdır, şudur budur, faturalarımdır, onlar gözüküyor hesap şeyinde. Bu yani. Dolayısıyla hani hesabımda çok para olursa kesin vize alırım ya da daha uzun verirler gibi bir şey düşünmeyin. Seyahat planınızı neyse atıyorum bir haftalık bir bilmem ne seyahati. O seyahate yetecek kadar paranın olması ve düzenli bir akışın olması yeterli. Çok zenginlerin daha fazla e, vize aldığına dair bir kanıt yok. Ben <laughs> zengin değilim. Onu söylemiş olayım. Şöyle notlarıma bakıyorum onun dışında. Evraklarınız dediğim gibi tutarlı olsun. Şirketten aldığınız evrakları da direkt şirketin insan kaynaklarına güvenip ha doğrudur deyip o şekilde yapmayın. Bence kontrol edin. Çünkü bazen örnek veriyorum. Şirketin bir yöneticisi değişmiş ve imza sirkülerindeki e, isimler farklı. Sizin o vize yazınızdaki isimler farklı. Yani her zaman bakıyorlar mıdır buna? Bakmıyor olabilirler ama on kişiden birinde bakarlar. O da size denk gelir. Vizeniz reddedilir. Yani öyle bir basit bir şey için de vizenizin reddedilmesini istemem. Dolayısıyla şirketin size verdiği evrakları da bir kontrol edin. Mesela faaliyet belgesi istiyorlar. Faaliyet belgesi üç ayda bir yenilenen bir şeydir. Onun güncel olup olmadığına bakın.
İmza sökülerinde imzası olan isimlerin gerçekten sizin evrağınızı imzalayan kişiler olup olmadığı önemli. O kişilerin imzası varsa o kişilerin imza beyannamesinin olması da önemli. Yani örnek veriyorum. İşte yazıda Barış Çebin yazıyor ama oraya Ahmet bilmem kim de imza atmış olabilir. E nereden bileceğim bu imza kimin imzası? Burada da imza örneği devreye giriyor. Noterden onaylı imza örneği gibi bir şey var. O da muhakkak evraklarınızın arasında olsun. Bu tip şeylere her zaman bakmıyor olsalar bile birinize denk gelir. Oradan saçma sapan bir sebepten dolayı red yemiş olabilirsiniz. O da kötü olur. Dolayısıyla güvenmeyip evrakları da mutlaka kendiniz kontrol edin. Çok önemli bir konu var. Niyet mektubu. Fakat bu niyet mektubunu ben burada değil başka bir içerikte anlatmanın daha uygun olacağını düşünüyorum. Çünkü yani orada videonun altında otuz dakika yazısını görünce insanlar, ben de dahil olmak üzere, aman <laughs> ne izleyeceğim lan bunu şimdi diyor ya da sonra bir ara izlerim deyip geçiyoruz. Çünkü dikkat halkımız gerçekten çok düştü. Benim de dahil olmak üzere yani bir şeyi on dakikadan uzun izlemek benim için büyük bir başarı. <laughs> Onu söyleyebilirim. Dolayısıyla bu kadar önemli bir konuyu ben ayrı bir içerikte paylaşmanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü niyet mektubu bence bir vizenin gerek kabulünde gerekse uzun süreli verip verilmeyeceğinde çok önemli bir konu. Hatta şöyle de düşünüyorum. Bunu böyle beraber yazalım. ChatGPT'nin de yardımıyla beraber böyle oturup bir niyet mektubu yazma gibi bir fikir var kafamda. Onu da en kısa zamanda yapacağım. Ama söyleyeyim, niyet mektubu gerçekten çok önemli. Onun dışında şu randevu konusuna kısaca değineyim. Gerçi randevunun hani vize almakla alakası yok ama ben açıkçası her zaman bir aracı kuruluş aracılığıyla başvurarak randevu işini onlara bırakarak yapmayı görüyorum kendi açımdan. Çünkü büyük stres arkadaşlar. Artık eskisi gibi randevu almak da kolay değil. Yok işte Telegram gruplarına üye ol, oradan sürekli bak, şey yap, ha biri yazıyor, hadi Fransa açmış başvur vesaire. Gerçekten stres. Ben o işle uğraşmak istemediğim için bunu yapan kuruluşlar var. Bir üstüne maalesef artık ne kadar yüz lira falan onlarda sadece hani o şey için bir ekstra para istiyor ama o da onların işi. Yani yapacak bir şey yok. Bu işin de ederi bu. Ee, daha az stres yaşamanız için bir kurum aracılığıyla yapmanızı tavsiye ederim. Ama kendiniz de yapacaksanız gerçekten stresli bir iş. Artık bu konuyu bence devlet yetkililerinin çözmesi gereken bir şey. Artık o e, konsolosluklara daha fazla eleman alınmasını sağlarlar. Ne yaparlar bilemiyorum ama yani böyle ne kadar gidecek bilemiyorum. Aylar sonrasında vize randevuları veriliyor. Gerçekten sıkıntılı bir durum. Zor bir durum yani. Kolay değil. Bakalım ben seneye ne yapacağım. Evet, artık bu içeriği burada bitireyim istiyorum. Çok konuştum yani. Kim bilir kaç dakikadır konuşuyorum arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, ben e, normal sizler gibi Schengen vizesine başvuran bir vatandaşım. Yani bu konunun uzmanı değilim. Dolayısıyla bu anlattıklarım tamamen benim kendi tecrübelerime, kendi düşüncelerime dayanan ve uzman olmayan birinin gözünden değerlendirmelerdir. Fakat benim farkım şu, Yıllardır Schengen'e başvuruyorum. Sürekli cebimde bir Schengen vizem var. Hep de uzun süreli alıyorum. Dolayısıyla benim yöntemlerimin kendimce doğru olduğunu düşünüyorum. Umarım da bunu izleyen birilerinin kafasında bir farkındalık olur. Ha evet hakikaten lan deyip bir faydası olur. Hatta bu içeriğin altına yorumlara da yazarsanız kendi görüşlerinizi, hatta ben de yazacağım. Çünkü şu an hani bir takım notlar aldım aklıma gelen şeyler ama muhakkak unuttuğum şeyler vardır. Onları da notlar halinde yazarım. Siz de yazarsanız, hatta başvuru yaptıktan sonra da tekrar dönüş yapıp işte bak böyle yaptım, şu kadar vize aldım diye bir yazarsanız gerçekten sevinirim. İnşallah birilerine faydası olur bu içeriğin ve devamında geleceğini söyleyeyim arkadaşlar. Bugüne kadar dediğim gibi hep böyle vlog tarzı içerikler çekmiştim. Fakat yani hiç mütevazı olamayacağım. Benim seyahat konusunda gerçekten hiç de azımsanmayacak tecrübelerim var. Gerek vize konusunda, gerek seyahat tüyoları konusunda. Bunları hep böyle vlogların içinde kısa kısa anlatmıştım bugüne kadar ama böyle detaylı sadece bu konulara eğilen içeriklerim yoktu. Bunları da bundan sonra yapmayı düşünüyorum. Öyle sırf vlogla olmuyor. Sırf goy goy değil, birazcık da insanlara gerçekten faydası olacak şeyler yapmamız gerekiyor. Bir amacı olsun. Bir amacı olsun, konuşamadım. <laughs> Çok konuşuyorum. <laughs> O yüzden böyle kelimeler birbirine giriyor. Neyse, bitireyim artık arkadaşlar. Ee, eğer ilk defa tanışıyorsak memnun oldum. Beğendiyseniz, hoşlandıysanız abone olmanızı tavsiye ederim. Abone olan arkadaşlarımın da artık şu like tuşuna bir abanmasını ve bu videoyu like'a olmasını rica ediyorum artık arkadaşlar. Vurun tuşlara ya. <laughs> Şu videoları artık birazcık öne çıkaralım. İnsanlara bir gözükelim, faydamız olsun. Görüşmek dileğiyle. Ha bu arada diğer içeriklerime de, eğer ilk defa geliyorsanız kanalıma, diğer içeriklerime de göz atmanızı tavsiye ederim. Özellikle şu anki konumuz Schengen vizesi. Avrupa ülkeleriyle ilgili gerçekten güzel, tatlı, hoş vloglarım vardır. Şuralara bir yerlere koyarım. Bu içerik bittikten sonra da onları artık izlersiniz diye ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kötü bitirdim ya. Bitirişleri hiç güzel yapamıyorum ya. Allah'ım yarabbim. Çok kötü oldu. Neyse.